Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yavru polis köpeğine, yani bebek polis köpeğine nasıl hayvanlar verilir onu öğreneceğiz. Şimdi başlayalım. Burnum tıkalı bu arada, sesim biraz garip geliyor olabilir. Bakalım. Evet, şimdi söylemiyorum. Kanal için bir video çekiyoruz falan demeyelim. Şimdi bakalım. Burada ayıcıklar sanırım bir hafta sonra falan gelecekmiş. Yaz tatili yaklaşıyor arkadaşlar. Yaz tatilinde çok fazla video göndermeye çalışacağız inşallah. Evet, şimdi bir kişi istek attı. Şimdi bakalım. Bu arada bu takasları kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bakıyoruz şu anda. Evet. Binek tavuk, hip hopçu tavşan, kara panter. Bir dakika. Değiştiriyor şu an. Kaplan gelir. Bakalım. Kara panter geliyor arkadaşlar. Evet. Tekrar çıkaralım şimdi. Alalım. Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bende Joker var mıydı acaba? Bir kişi Joker istemişti. Neyse, şimdi ona bakmayacağız. Varmış. Evet, şu anda ona bakmayacağız. Şu anda video için. Birkaç kişiye gönderelim istek, onlar bize gönder diyor. Tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak. Bu dansı çok seviyorum. Ama en sevdiğim dans o değil. Benim en sevdiğim dans şu. Evet, biraz garip ama çok seviyorum neden.
Fotoğrafları çekelim. Çok güzel. Bakın video çekiyoruz. Evet. İsimleri göstermeyelim. Çekilir misin acaba? Şöyle. Harika. Şunu kapatalım. Falan koyalım işte. Başka bir konuya saptık bak. Devam edelim. Şunla polis var. Polis köpeği istemez herhalde. Aha. Polis köpeği isteyen birisi. Polis köpkesi isteyen birisi. Bakalım. Polis köpeği çıkartıyorum hemen. Mavi kirpi gelir yani Sonic gelir. Bakalım başka ne gelirmiş. Joker Sadık Dost gelir. Başka. Ateş tilkisi. Bakalım. Tavuk gelir. Bunlar gelir arkadaşlar. Bakalım. Devam ediyoruz. Ben geyiği, bilekler geyiği gelir. Neon Doğan.
Sabrını çok taşıracağız ama. Evet, sabrı taştı. Şimdi huysuz ayıcık. Bugünlerde en çok istediklerimden birisi. Kabul etmedi. Yani çok bir şey gelmiyor ama isteyenler bayağı veriyor yani. Şimdi bir de yaralı kediye bakalım bir de. Bir de yaralı kediye de gelir. Uy. Çok tatlı. Bakalım bir de yaralı kediye de gelirmiş. Evet. Ya bu çok tatlı. Ben. Bakalım. Aha. Bakın. Bu kişiyi bilirim. Evet. Kendisini maya gibi yapmış. Bu kişiyi bilirim. Şu anda ben bildiriyorum. Uygunsuz talimat. Bu kişi. Evet, bu şekilde bildirdim arkadaşlar. Tamam. Şimdi devam edelim. Evet. Neyse. Devam edelim. Zelal. Bir dilli veriyor. Ama neye karşı? O 3 tane tavuk, bir tane kromatik sultan papağanı, bir tane de bir dilli bir de gelebilir. Yani gelemezmiş herhalde. Bayağı geldi. Ben huysuz ayıcık istiyorum. Az önceki kişi bu. Tam yaralı kediyi vereceğim. Başka.
Hayır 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 hayır. İstemiyorum. Tamam. Yaralı kediye de bayağı şey geliyor. Tekrar attı istek. Uf, uf. Başka başka biliyoruz bunları artık. Ha? Bunlarla uğraşacağım ya. Yaralı kedi. <clears throat> Tek boynuzlu at gelir. İki tane. Aha Neşeli'den. Ne verelim? Yaralı kediyi verelim. Şunu gösterelim, belki değiştirir. İstemiyor, tamam. Neşeli gelmiyormuş. Sanırım bu kadar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah karneleriniz çok iyi olur. Yaz tatilde çok az kaldı. Yazın çok güzel videolarımız gelecek. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.